Arzu teyze, Hafsa kutunun içinde kaldı.
Hafsa kutunun içinde mi kaldı?
Evet.
<laughs> Nasıl yani? Nasıl? Ya senin bu <laughs> çilek kız kutusunun içinde ne var Hafsa? Sen nasıl sığdın bunun içerisine?
Hafsa.
Hira kardeş... Ay. <laughs> Hira kardeşine niye bakmıyorsun? Yavaş ama öyle çekmeyin, canı acır. Dikkat et. Yavaş. Senin ne işin var kutunun içinde? Niye? Bak şimdi Hira girdi ya. Arkadaşım <laughs> ne yapıyorsunuz siz? Bir o giriyor, bir o giriyor. Siz robot oldu.
Tut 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 tut. Tut tut tut.
Hira robot oldu. Kutu robot.
Çöpleri bana atabilirsiniz.
Aa, çöp kutusu.
Merhaba. Hayır, ben çöpçü robotum. Evet.
Hafsa seni kutunun içine kim soktu?
Bunu çöpe atacağım.
Kendin mi girdin? O kim? Azra sen sokmuşsun.
Çöpleri
<gasps> Bir de gelmiş bana diyor ki Hira robot oldu arkadaşlar.
bana verebilirsiniz. Ben çöpçü robot.
Çöpçü robot oldu Hira.
Adayım.
Çöp mü? Onu çöpe atmasan mı acaba? Uyku yastığına mı? Aa, bu çöp yiyor mu peki? Hom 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 hom. Öğütüyor mu bu çöp? Hafsa.
Yenisini yaptım. Yeni alınan şeyi de atıyorum.
Aa, geri dönüşüm. Geri dönüşüm. Aa, onu çöpe atma.
Daha güzelini yapacağım. Kötü şeyleriniz varsa verin.
Bakayım. Senin Paw Patrol'ünü çöpe mi atıyordu?
Geri dönüşüme. Bunu atacağım. Geri dönüşüm. Daha güzelini yaparım.
Fotoğraf makinesi atılır mı ya? Fotoğraf makinesi atılır mı arkadaşım?
Balonu atacağım içine.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sanki yemek yiyor, tuvalete gidiyor, alttan çıkıyormuş gibi oluyor. Bu geri dönüşüm kutusu oldu.
Heh, tam böyle iyi.
Her eve bir geri dönüşüm kutusu lazım arkadaşlar.
Geri dönüşüm.
Hafsa, Paw Patrol'ünü de atıyordu değil mi?
Geri dönüşüm.
Hayır, nereye geri dönüşüm?
Geri dönüşüm.
Senin yerin salon. Bakayım Paw Patrol köpeğine Hafsa. Bakayım, gösterelim. Bu köpeği atıyordu neredeyse ya. Attırmıyoruz değil mi?
Balon patlayacak içinde.
Kesinlikle. Hira. Çöp Hira. Geri dönüşüm, pardon, geri dönüşüm Hira.
Arkada içinde balon var, patlayacak.
Patlayacak.
Hayır.
Eyvah, kaçın.
Hayır.
Eyvah, kapatın kulaklarınızı.
Anne dur dur.
Kapatın. Hayır, vurma.
Hadi biri bana şey versin, geri dönüştüreceğim.
Patlar. Vurma. Vurma. Patlar.
Biri bana bir şey versin, geri dönüştüreceğim.
Sakın. Hafsa. Kulaklarını kapa, kulaklarını. Balon varmış içeride, patlayabilir.
Hayır, patlamaz.
Patlayabilir.
Düştü düştü düştü. Daha büyüğünü yaptım.
<laughs> Alttan fırlıyor. Aa, çok güzel. Bakayım. Normal balon girdi. Geri dönüşümden karakter balon çıktı Hafsa bak. Hira geri dönüşümü bize çok güzel bir balon gönderdi.
Bir voleybol taktiği yapayım mı?
Ne o? Oo, pas verdi. Geri dönüşüm çıkmaya <laughs> çalışıyor. Hira, çıkamıyor musun? Çıkamıyor musun?
Dur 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 dur.
Aa, top geldi. Bu geri dönüşümden neler geliyor böyle? Bakayım.
İstediğinizi verin.
Oo, <laughs>
İstediğinizi verin, yenisi gelsin.
Ben kendimi atsam ne çıkar acaba buradan? 18 yaşında bir genç kız çıkar mı acaba?
Tuvalet çıkar.
Aa, insan annesine öyle mi der ya?
Al al bunu al.
Çok ayıp. Çok ayıp. Bakayım oradan ne çıkacak? Aynısı çıktı. Hazra, Hira'nın geri dönüşüm nesi?
Aa, burada bir şey var.
O ayak var. Ne ayağı o? Orada bir ayak var. Bu ne Hafsa? Hira'nın göbeğinde geri dönüşümünde bir ayak var. O ne? O ne?
Kıyafetinin.
Ne kıyafetinin bakayım?
<laughs>
Aç bakayım. Nasıl bir şey? Ay çok güzel bir ayıcık var.
Bunu içine sokacağım.
Şu geri dönüşümlere bir hoşça kalın diyelim arkadaşlara.
Dur, dur. Geri dönüşüm yapılıyor. Geri dönüşüm yapılıyor. Daha mantıklısı geliyor.
Tesbih mi geldi?
Tesbih.
Ne attık tesbih geldi?
Şey,
Ne attık geri dönüşüm Hira?
Aya.
Ne attık?
Yastık. Yastık.
Ayran mı?
Yastık attık.
Ayna.
Yastık, yastık.
Yastık attık, tesbih geldi.
Koyun, daha güzel bir şey çıksın.
<laughs>
Onu koyacağım. Hayır, onu koyun.
Bakayım. Hafsa'yı koyarsak ne gelecek?
Hayır, o bebeği koyun.
Hafsa seni koyayım mı?
Bunu koyacağız.
Koyayım mı seni? Şaka yapıyorum annem, koyar mıyım seni geri dönüşüme?
Hadi bir şey verin. Bir şey verin.
Koymam.
Bir şey verin. Onun daha güzeli yapılacak.
Ne gelecek?
Hayır, o değil.
Aynısı geldi.
En baştan.
Ne gelecek?
En baştan.
Bakayım. Bakalım. Domates soktuk. Aa, şapka geldi.
Lol bebek.
Bakayım, lol bebek şapkası.
Lol bebek eşyaları.
Nerede? Lol bebek eşyaları geldi.
Lol bebek kafası yok.
Aa, lol bebeğin kafası nerede? Geri dönüşüm. Geri dönüşüme bir şey oldu.
Ben bu şapkayı takarım.
Geri dönüşüme bir şey oldu. Yere çömeldi.
Ben bu şapkayı takarım.
Geri dönüşüm ne yapıyorsun?
Kustum.
Şapka yakıştı sana.
Başka ne istiyorsunuz?
Kustun mu?
Ha? Ben bu lol bebeği istemiyorum.
O şekilde mi kusuyorsun?
Peki, verin daha düzgünü gelsin.
Hafsa, sen ne veriyorsun geri dönüşüme? Geri dönüşüme mikrofon. Ha yok, basketbol potası oyuncağı atıyoruz. Bakalım mı? Bu oyuncağı atınca acaba geri dönüşüm Hira'dan geriye ne gelecek?
Verin daha güzeli ver gelsin.
Peki ben de bunu bir atabilsem.
Aa, kafası geldi.
Ne geldi?
Kafası geldi.
Aa, lol bebeğin kafası geldi Hafsa. Lol bebeğin kafası geldi. Yaşasın. Geri dönüşüm Hira. Geri dönüşüm Hira. Ne dönüştüreceksin şimdi bize? O ne?
Şey değil.
O neydi? <laughs> Neydi o?
Kalem. Ne dönüştü peki o? Neydi de ne oldu?
Hiçbir şeydi.
Ne yani? Sen ne yapıyorsun? Lol bebeği mi tamir ediyorsun?
Siz şimdi durun, ben geliyorum.
Lol bebeği giydiriyorum.
Paw Patrol'ünü gösterelim mi? Sen bu Paw Patrol'ü geri dönüşüme atmadın değil mi?
Atacağım.
Hayır, atmak yok. Hayır, ya hayır, üzme Hafsa'yı. <coughs> Lütfen üzmeyin birbirinizi.
Bakın ne bebek böyle.
Göster bakayım lol bebeği. Çok tatlı.
Arkadaşlar mayasını göstereyim mi? Maya müthiş.
Hafsa, sence lol bebek mi güzel yoksa Paw Patrol mi? İkisini de göster bakayım.
Tamam.
Lol bebek mi güzel, Paw Patrol mü?
Vereyim daha güzeli çıksın. Vereyim daha güzeli.
İkisi de mi?
Lol bebeğini çıkartacağım.
İkisi de mi? Yine geldi. Geri dönüşüm Hira aramıza yeniden geldi. Ne verdin? Lol bebek mi?
Evet.
Lol bebek çıkınca ne geldi? Aa, iyi de yani şimdi bu ne, pony miydi?
Ben bunu istemiyorum.
My Little Pony.
Gerisine lol bebeği istiyorum.
Yani lol bebek gidince My Little Pony kimse istemez ki. Her yer, bakın her yer geri dönüşümden gelenlerle doldu. Ne geldi?
Geldi lol bebek.
Geri geldi. Geri tuşu var mı ki aynı şeyi attığımız geri geliyor?
Oo, para. Geri tuşu. Geri tuşu.
Geri tuşu var mı?
Geri tuşu bu.
Bas bakayım geri tuşuna. Alttan geldi. Ne geldi?
Ah.
Cüzdan. Hafsa cüzdanın da mı gitmiş geri dönüşüme?
Evet. Bunu ver.
Hira geri dönüşüm. Sen her şeyi yemişsin.
Ben bunun yerine ne istiyorum?
Fotoğraf makinesini atıyor. İyi de sen fotoğraf makinesini atayım mı diye sordun mu ya? Geri dönüşüme atılacak bir şey değil ki fotoğraf makinesi.
Ve bunu çok daha güzel bir şey yap.
Bakalım fotoğraf makinesinin yerine ne gelecek? Bir çık bakalım.
Bak Ayşe teyze güzel yapmak.
<laughs> Dur bakayım.
Ayşe teyze güzel yapma şey bu.
Bas bakayım. Bak, ah, ne geldi? Ne o? Fotoğraf makinesinin yerine bu geldi. Güzel mi bence? Değil. Fotoğraf makinesi daha güzeldi.
Tutayım.
Neyse.
Başka bize bedavaya ver.
Bunu açtın.
Atsın mı? Sen at hadi geri dönüşümü Hafsa. Hira geri dönüşümüne sen at onu. Paw Patrol'ü atıyoruz. Paw Patrol giriyor. Bakalım Paw. Düğmeye bas Hafsa. Düğmeye bas. Dat. Bakalım.
İçeride bir şey var. Böyle kendisi elleriyle bir yere koyuyor.
Bakalım. Bak. Aa! Wow! Paw Patrol'ü aldı. Bir sürü şey verdi bize. Geri dönüşüm Hira.
İçeriden kendi elleriyle böyle altı atıyor.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Geri dönüşüm Hira. Hoşça kal.
En istediğimi aldım.
Arkadaşlar siz de hoşça kalın.
Hav hav.
Hav havı çal. <gasps> Geri dönüşüm hav havı aldı kaçtı. Hemen yakalayalım. Koş. Koş.
Hemen bunları geri verelim.
Hemen hav havları geri alalım. Koş yakalayın onu.
Geri düğmesine git.
Hadi çabuk.
Ayşe sen de gel hadi.
Çabuk yakalayalım.